Karaman'da 39 yaşındaki adam evinde ölü bulundu. Görüntüleri ve detayları aktarıyoruz ibralacom haber sitenizde. Habere geçmeden önce videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Karaman'da Gazi Dükkan Mahallesi'nde bir evde 39 yaşındaki Fatih Kaya, arkadaşları tarafından ölü bulundu. Olay, akşam saat 22.40 civarında iki katlı müstakil evin ikinci katında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, yalnız yaşayan Fatih Kaya'dan birkaç gündür haber alamayan yakın arkadaşı endişelenerek Kaya'nın evine gitti. Kapıyı çaldıktan sonra içeri giren arkadaşı Kaya'yı yerde hareketsiz yatarken gördü. Bunun üzerine hemen 112 Acil Çağrı Merkezi'ne haber vererek durumu bildirdi. Olay yerine hızla ulaşan sağlık ekipleri Kaya'nın yapılan ilk kontrollerinde hayatını kaybettiğini tespit etti. Olayın ardından polis ekipleri evin çevresinde güvenlik önlemleri alarak incelemelerde bulundu. Olay yeri inceleme ekipleri Kaya'nın cansız bedeni üzerinde detaylı bir çalışma yaparak kanıt topladı. Fatih Kaya'nın cesedi kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için otopsi yapılmak üzere Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Kaya'nın kamyon şoförü olduğu ve yalnız yaşadığı öğrenildi. Arkadaşlarının beyanlarına göre ruhsal durumunda son günlerde bir değişiklik olup olmadığına dair bilgiler toplanacağı belirtildi. Yetkililer olayla ilgili kapsamlı bir tahkikat başlattı. Sosyal çevresi tarafından sevilen bir kişilik olarak tanınan Kaya'nın vefatı yakınlarını ve mahalle sakinlerini derin bir üzüntüye boğdu. Olayın detaylarının araştırılması ve sonuçlanması için gerekli çalışmaların sürdüğü ifade edildi. Gelişmeleri takip eden vatandaşlar Kayalı ailesinin acısını paylaşıyor ve destek olma konusunda seferber oluyor. Bu ve diğer videolarımız ibralacom, sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.